Güneşim, canım kızım, ben iyiyim. Duyduğun hiçbir şeye inanma. Çok yakında kavuşacağız. En sevdiğin masalı bu akşam dinle mutlaka. Sana yazacağım. Bu notu hemen yırtıp at. Benden haber aldığını asla söyleme. Seni çok seviyorum. Kirazım.
Güneş! Kızım kahvaltı hazır.
Geliyorum.
Peki ya kocan da resmi görürse?
Kimse ne çizdiğimizi bilmiyordu. Asla anlayamaz.
Eminsin değil mi bundan?
Evet. Evet, Çelebi öldüğümü düşünüyor. İlk defa ondan bir adım öndeyim. D N A sonuçları çıkana kadar Güneş'i o evden çıkarmam lazım. Çelebi yaşadığımı anlarsa işte o zaman şansım kalmaz.
Cemre Hanım'ın cep telefonu sinyali en son sarnıçta görülmüş. Yangından sonra da kesilmiş. Üzgünüm Çelebi Bey. Size iyi haberler veremedim.
Cemre, senin planın ne? Nasıl kaçacaksın? Nereye gideceksin mesela?
Yurt dışına çıkacağım bir şekilde. Ama pasaportları kullanamam. Geçen sefer kaçmaya çalıştığımı nasıl öğrendiyse bunu da hemen öğrenir.
İyi peki şimdi nasıl yapacaksın bunu?
Sahte pasaport ayarlayacağım.
Nasıl ayarlayacaksın?
Bilmiyorum, bulacağım bir yolunu.
Tamam, nasıl bulacaksın diyorum işte.
Bilmiyorum.
Cemre. Ben sana bu soruları sormayınca senin sıkıntın böyle kendi kendine çözülmeyecek.
Kızımı da kendimi de Çelebi'nin elinden kurtaracağım. İki gün içinde pasaportsa pasaport, kaçış yoluysa kaçış yolu, hepsini ayarlayacağım.
Tamam, nasıl ayarlayacaksın? Adres sorar gibi sahte pasaport nasıl yapılır diye mi arayacaksın sokakta?
Evet, gerekirse, gerekirse evet, sokak sokak, kapı kapı dolaşacağım.
Zaten seni dışarıda görünmemen lazım. Her an seni tanıyabilirler, yakalanırsın.
Biliyorum. Biliyorum. Yakalanma ihtimalim var. Hatta yakalanırsam başıma neler gelebileceğini de biliyorum ve sen bunu hayal bile edemezsin.
Eli niye titriyor?
Elektroşokun yan etkisiymiş.
Güneşin yemek saati.
Hadi gel bakalım. Biz yemeğe gidiyoruz. Hadi bakalım. Oh.
Hadi sevgilim çıkalım biz de.
Bu kadar tepkisiz olması normal mi?
Zamanla toparlayacak.
Cemre, iyi olacaksın tamam mı?
Sevgilim. Hadi.
Sana emanet.
O benim canım. O iyi olunca ben de iyi olacağım. Geçmiş olsun.
Benim başka çarem yok.
Tamam, ben sana yardım ederim. Bulacağız birini, ayarlayacağız.
D N A sonuçları açıklandığında Güneş burada olmasın. Bu karışıklıkta ben onu alıp Paris'e gideyim.
Hayır. Kızım annesinin cenazesine katılacak. Bir şey olmuş. Ne? Hiç. Geliyorum şimdi.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Bebeklerine kahvaltı ettirdim. Keyfin yerinde bu sabah.
Yo, aslında çok üzgünüm.
Üzgün olma. Ben senin hep mutlu olmanı isterim. Aferin. Cebinde ne var?
Hiç.
Rahat ol o zaman. Aç avucunu.
Tamam. Abi eyvallah. Arabayla gideceğiz.
Oğlum niye milletten araba istedin? Taksiyle giderdik.
Oğlum bin arabaya bir.
Ne iş?
Kardeşim sen arabaya bin. Hatırım için inme tamam.
Ya ne oluyor ben anlamıyorum ki.
Anlatacağım oğlum anlatacağım. Bin.
Bana müsaade.
Ömer lütfen ya.
Bu nasıl bir iş ya?
Oğlum söz arabadan inmeyeceğiz seni.
Ya kadınla gidilir mi oraya ya?
Söz sen işini hallet gel. Biz seni arabada bekleyeceğiz kardeşim. Kapat şu kapıyı.
Hadi sene.
Ömer lütfen ya.
Oğlum bırak kolumu lan. Bırak lan kolumu.
Tamam ya tamam.
Ya bırak.
Ya tamam araba.
Bırak ya bırak kolumu.
Ya. Ya vurma ne olur.
Yok vurmadım ya. Vurmak yok. Vurmadım.
Cemre bir şey yok.
Kimse arabadan inmeyecek tamam mı?
Söz kardeşim. Değil mi Cemre?
Teşekkür ederim.
İnce işçilik lazım en acilinden. Yarına.
Mümkün değil.
Paraya bakıp bir şey söyleme. Bunca yıllık hukukumuz var. İlk defa bir şey istiyorum senden. Yapabilir misin?
Parasına bakar. Ne kadar acil o kadar para.
Vazgeçtim. Sormadım say.
Halledebilecek mi?
Umarım.
Ya halledemezse?
Halleder halleder. Sen rahat ol merak etme. Bak geliyor zaten.
Ne oldu? Halloldu mu? Veriyorlar mı yarın pasaportları?
Hallolmuyor.
Ne?
Nasıl olmuyor?
Aç gözlüler oğlum. Çok para istiyorlar.
Tamam verseydin ne kadar istiyorlarsa.
Tekin tipler değiller.
Tamam olmasınlar.
Başına bir şey gelmesin diye söylüyor işte.
Tamam dur. Dur dur bir dakika dur.
Ne?
Dur dur dur.
Cemre.
Tamam. Tamam.
Cemre nereye?
Dokunma! Dokunma bana!
Ne yapmaya çalışıyorsun? O yüzden tamam.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Gırtlağıma kadar battım ben. Ne olacaksa olsun. Bu saatten sonra geri dönmem.
Ömer hadi kardeşim.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Tamam siz arabaya geçin, halledeceğim ben, tamam.
Ne kadar istiyorlarsa ver.
Hayatını kaybettiği halde kimliği tespit edilemeyen kaç kişi var?
Yedi. Hepsinin D N A sonucunu bekliyoruz. Ama bize sekiz kayıp ihbarı geldi.
Ne demek bu?
Yangından sonra kimliği tespit edilemeyen yedi ölü ama sekiz kayıp ihbarı var.
O bir kişi yaşıyor olabilir.
Tamam, yarına hazır.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yedi ceset, sekiz kayıp ihbarı. Cemre yaşıyor olabilir Adnan.
Çelebi Bey, o gece sarnıçta üç adamımız vardı. Birisi içeride, ikisi mekanın kapısındaydı. Dışarı çıksaydı muhakkak bilirdi ki.
Adamların Cemre'yi sarnıçtan çıkarken görmedi. Çünkü sarnıcın kimsenin bilmediği gizli bir çıkışı vardı Adnan.
Efendim, çıksa bile gidecek yeri sığınacak kimsesi yok.
Karımın yaşadığına dair yüzde bir ihtimal dahi olsa o ihtimalin peşine düşerim.
Şirkete mi?
Hayır. Önce Tomris'in hastanesine uğrayalım. Eğer Cemre yaşıyorsa birinin o mücevherleri morga koymuş olması lazım.
Ne olur yapma.
Eli niye titriyor?
İlacın yan etkisiymiş.
Yapma ne olur yapma. Geçecek, geçecek, geçecek.
Evet, görüntüleri de izledik. Çok üzücü, çok zor bir durum.
Gerçekten tüylerim ürperdi. Tabii kesin olmamakla birlikte duyumlarımız cemiyet hayatının en sansasyonel isminin bu felakette hayatını kaybettiği yönünde maalesef.
Tabii ailesi için de çok zor bir durum. Başta sevgili eşine, kızına ve ailesine sabırlar dileyelim.
Hele Çelebi Kayabeyli, onun gibi aşık, onun gibi sadık, on numara bir insan için çok zor. Gerçekten çok üzücü olmalı.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evli barklı, çoluklu çocuklu kadınsın. Ne işin var kızım senin burada? Ha? Bak gül gibi kocan varmış, hiç yakışık alıyor mu? Kendini düşünmüyorsan bari çocuğunu düşün.
Göründüğü gibi değil.
Kimsenin hayatı göründüğü gibi değil. Kadın dediğin böyle kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Ha, hep çile çektik, hep. Evlilik dediğin böyle iyi günde, kötü günde. Kıracaksın dizini, oturacaksın evinde.
Hiç tanımadığım birinin evine sığınacak kadar çaresizim. Yoksa burada olur muyum? Değil mi? Siz, siz de kadınsınız. Annesiniz.
Bak ne güzel söyledin. Ben de anneyim ya. Ama önce kendi çocuğumu düşünürüm. Oğlumun başını belaya sokacak bir şey yapma sakın. Hiç, hiç öyle bakma. Sen bu bakışlarla oğlumu kandırırsın, beni değil. Sen yat kalk dua et. Ozan başı üstüne yemin verdirdi. Anne iki gün sabret dedi. İki gün daha, iki gün daha sabreder susarım. Ona göre.
Gideceğim. Merak etmeyin.
Ha? Ben merak etmem. Günü geldiğinde yapacağımı bilirim. Demedi deme.
Yani.
Adamın biri geldi dükkana.
Ee,
Kadını sordu. Al, bu da kartıymış.
mahallede olduğunu biliyor musun?
Yok, bilmiyor. Yangında birilerini kurtardığımı öğrenmiş. Şöyle zarf yapmaya geldi. Ama bak adam mahalleye kadar geldiyse bu işin peşini bırakmaz. Oğlum dikkatli ol lan. Bak adam eski belediye başkanı mı ne? İyi akşamlar kardeşim. Kardeşi de sen aynı terane. Magazin, basın falan ellerinde ekmeğinden ederler seni.
Ettiler oğlum zaten.
Nasıl ya?
Kovdular bugün beni işten.
Al işte.
Ama Cemre'ye yardım ettim diye değil ha.
Niye?
Bir tane haber yaptım. Yangın sırasında erkekler kadınlara zarar verdi diye ima ettim. Bitti.
Katilsin sen.
Rüya ne diyorsun sen?
Katilsin sen, Çiçeği öldürdün.
Rüya hayır.
Sen Çiçeği öldürdün.
Oğlum demek ki ben arkası sağlam bir herifin kuyruğuna bastım. Onlar da beni direkt Kaya Beylere havale ettiler, bitirdiler oğlum. Bu kadar basit oğlum bu işler.
Oğlum sen direkt failin kuyruğuna basmışsın.
Kimmiş ya fail?
İşte bu İskender mi ne? Davet gecesi bir tane kızı iteklemiş. Kız da ateşlerin içine düşmüş, ölmüş.
Ömer saçmalama, ne diyorsun oğlum sen?
Ya ben görmedim, duydum.
Kimden duydun? Ya tamam bırak, kim itmiş onu söyle bari ya.
Kardeşim söylediğime pişman etme beni ya.
Ya isim vermeden yazacağım Ömer, söylesene oğlum sen bana.
Oğlum bırak şu işin ucunu ya. Başın belaya girecek diyorum sana.
Tamam yapmam haber falan.
Tamam.
Tamam.
Yapma.
Hadi görüşürüz. Arayacağım seni.
Ha, arayacağım seni. Ulan bari koşarak gitme lan. İnanayım lan doğru söylediğine.
Girebilir miyim?
Evet.
Bir şey mi oldu?
Çelebi'nin arabasını bugün burada gördüm. Kesin yaşadığımdan şüpheleniyor.
Cemre sakin ol. Ömer'in birilerini kurtardığını öğrenmiş, soru sormuşlar o kadar, tamam.
Onu tanıyorum, kesin şüpheleniyor.
Cemre ne olur panik yapma bak, açık verecek zaman değil. Pasaportları halledene kadar plan neyse bozma. Tamam.
Tamam.
Bunları senin için aldım, üstündekilerle çok dikkat çekersin.
Teşekkür ederim. Ne kadar tuttu?
Saçmalama, almayacağım tabii ki para.
Hayır, başka türlüsünü kabul etmem.
Gerçekten almayacağım.
Tamam, ben buraya bırakıyorum.
Peki. Bilgisayarı kullanmam gerekiyor da sana sıkıntı olur mu?
Yok, e, ama saat tam dokuzda benim bilgisayara ihtiyacım var. O zamana kadar biter mi?
Biter biter.
Yalnız yeni şarja taktım.
Tamam. Can pazarında erkekler kadınları ölüme mi itti? Geçtiğimiz günlerde tarihi sarnıçta yaşanan yangın sırasında kadınların bazılarının ölümüne onları iten erkeklerin sebep olduğu söyleniyor. Bu iddia, yangında neden kadınların hayatını daha çok kaybettiğine dair şüpheleri kuvvetlendiriyor. Yangın sırasında cemiyet hayatının ünlü erkekleri can havliyle davetteki kadınları alevlerin arasına mı itti? Dilerim ki bu vahim iddialar en kısa sürede cevaplanacak, toplumumuzun kanayan yarası kadına şiddet ve erkek terörü bu olayda göz ardı edilmeden adil bir şekilde sonuçlandırılacaktır. Cemre. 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 Cemre.
Dokunma.
Çok özür dilerim. Saat dokuza beş vardı, bilgisayara getirdim.
Tamam.
Özür dilerim tekrar.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi uyu artık.
Annemin ninnisi,
Anne olmayınca ne yapıyorduk?
ninni yerine masal.
Evet.
En sevdiğin masalı bu akşam dinle mutlaka. Sana yazacağım. Benden haber aldığını asla söyleme.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kuşlarla yarışmak istemiş. Onların kanatları varsa benim de kuyruğum var demiş. Sonra bulutları görmüş. Beyaz bulutların içine dalmış. Onlarla dans etmiş. Uçurtma pek neşeliymiş.
Kirazım, yarın sana geleceğim.
Bu geziyi çok sevmiş.
Beni geçen seferki yerde bekle.
Rüzgar.